Sanırım maskot korku oyunları oyun sektörünü ele geçirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bilirsiniz, bir fabrikaya girersiniz, bir veya eğlence sektörü veya ne bileyim bir restorana girersiniz ama terk edilmiş olacak. Başta eğlenirsiniz, her şey güzel geçer. Sonra bir ses kaydı bulursunuz veya bir not bilmem ne bir şey. Aslında o fabrika veya bilmem ne her neyse karanlık sırlar saklıyormuş. Sonra oyunun ana kötüsü sizi kovalar ve siz o telaşla kaçarken kaybolursunuz fabrika içinde ve oyun biter. Hepsinin olay örgüsü bu şekilde işler. Bakalım bu oynayacağımız oyun bize bunların dışında bir şey sunacak mı? Oğlum yalnız grafikler güzelmiş ha, baksana. Bayağı gerçekçi ışın izleme. Find a kid's gun. Çocuğun silahını buluyor. Ben nereden bulayım? Merhaba. Şu kapıları ne lazım bunun için? Aha o ne öyle? Ha silah sanırım. Al bakayım. Ateş açarak diyor odayı aç. Bunları mı ateş atacağım? Aha bir şey oldu. Açıldı. Evet arkadaşlar. Çok ses var. Bunu nasıl kapatırım? Bu ne? Soundbox. Pause. Oh, Fun Zone. Bu buranın anahtarı galiba. Aç lan. Find Orange Key. Turuncu anahtarı bul diyor. Nereden bulayım ben? Vay be arkadaşlar, çocukluk dönemimi hatırladım. En sevdiğim şeydi şu kaydırak var ya. Burada kayamıyorsun tabi. Ya anahtar nerede anahtar? Aha elimle koymuş gibi buldum lan. Turuncu anahtar, turuncu anahtar, turuncu anahtar, turuncu anahtar. Buranın anahtarıymış. Evet şurada. Stefan anahtarı verebilir misin? Çarpı. Çarpı nerede? Çarpının üzerine bas. Tamam. Sen bana zarar vermezsin değil mi? Üçgen. Üçgen çabuk yap. Vallahi bu bize saldıracakmış gibi geldi. Üçgen. Üçgen nerede? Yuvarlak mı o? Yuvarlak galiba. You didn't get step. Oldu mu? Hepsine bas diyor. Ne oluyor? Alabilir miyim canım? Teşekkür ediyorum bebeğim. Seni çok seviyorum. Kaybolmuş. Neyse arkadaşlar, bir sonraki yerimiz şurası. Sleeper parkur deme ya. Parkuru hiç sevmem. Bunların üzerinden atlayacağız bir de. Oha ben ne yapayım? Ben daha ayakta duramıyorum. Hop. Yapıyoruz arkadaşlar. Kendime yine. Bu video bayağı uzayacak galiba. Hadi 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 daha baştayız. Ya bu çok zor. Hard bu, hard. Ha bu ne? Hard bu. Arkadaşlar benim için düzenledi ya. Allah razı olsun. Hadi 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 lütfen. Hadi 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 hadi. Yalvarıyorum sana. Hadi yaptık. Hadi yaptık. Hadi. Huu! Güneş adam merhaba. Bok bemeyiz mi? Lan labirente mi gireceğim? Labirentten çok korkarım ben. Go through. Evet şuradan. Nereye gideceğim? Buraya mı? Oğlum yanlış yoldan saptık sanki. Başka bir şey var mı burada? Don't forget. Ne diyor bunlar arkadaşlar, anlamıyorum. Ha merhaba. Bu ne? Lan yine aynı yere geldik. Ya nereden gideceğim? Kayboldum. Şuraya mı? Yok. Ha!
Arkadaşlar ben cinayet işledim. Çıkışımı bulacağım şimdi. Pembe anahtarı aldım elime. Şimdi ben bu anahtarla ne yapacağım beyefendi? Aha burayı açıyordum. Hediyemi ver çabuk. Ver çabuk hediyemi. Silahımı da ver, her şeyimi ver. Door key fits. Ha bunları açıyorduk doğru. Hocam açıldı mı? Açılmıyor mu? Ha açıldı tamam. Tam da birkaç tane kapı vardı. Neyse biz buraya gidelim de. Biz burayı çözelim. Işık yok, bir şey yok. Buraya işemiş bir yaratık. Büyük bir yaratık işemiş galiba. Oo. Ha bu ne? Aha. Aha çıkış açıldı. Sonunda. Evet. Nereye gidiyoruz şu an? Yaklaşacak tehlikelere hazırım ben. Açılıyor mu? Oğlum yaklaşmayın bak silahım var. Anahtar mı lazım? Ben nereden bulayım anahtarı? Bu. Açılmıyor. Bu burayı açıyor galiba aynen. Aha burada bir şey var. İngiliz anahtarı. Aha bu var tamam. Bu ne? Çok şaşırdım arkadaşlar. Bu nasıl olabiliyor? Bu camını kırarım lan senin. Burada çok karmaşık formüller var. Uzmanlık alanımda arkadaşlar bunlar. D diyor. D yoğunluk değil miydi arkadaşlar? Ya yardım et bana. Help me, help me. Büyük boyutlu camlar İngiliz anahtarıyla diyor kırılabilir. Ha o İngiliz anahtarını buraya fırlatacağız. Tamam. Tam da bunlar neye yarıyor şimdi? Allah Allah anlayamadım. Bu böyle olacak diyor, bu mu? Tam bu böyle. Burada da iki tane var. Bak bu üstte. Üst. Bu böyle böyle olacak. Hah tamam ışık geldi. Doğru yapmışız orayı. Tamam. Hocam şimdi sana fırlatacağım. <laughs> Lan geliyorum bana saldırmazsın değil mi? Vay canına herhalde burası Skynet. Ha ne oluyor? Bu ne peki? Yok burayla uğraşmıyoruz. Ha burada bir şey var. Üstteki böyle diyor. Bu böyle. Büyük oda için böyle yap diyor. Anlamadım. Dur bir saniye. Bu böyle. Böyle mi yapacağım? Böyle mi? Tamam da kardeşim onu ne için yapacağım? Böyle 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 yaptım, böyle yaptım, sonra böyle yaptım, sonra böyle böyle. Bunları boz. Aa onlarla oynadım düzeldi. Vay anam vay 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 şuraya bak, bir üretim tesisine benziyor. Burada ne var? 48V. Ya Allah aşkına yardım et bana, yardım. 48V bataryasını diyor bul. Kardeşim ben nereden bulayım o bataryayı? Bu ne? Yo alamıyoruz bunu. Allah Allah. Aha burada bir şey var. Bu ne? Ha 48V burada. Vallahi çok kolay buluyorum arkadaşlar. Pili niye oraya koymuşlar? Ha yukarı çıkartıyor bizi. İnanamıyorum. Abi anahtar da. Ne yapacağım bu anahtarı? Burada bir şey var mı? Ha galiba buranın aynen. Vay anam vay vay vay. Bunu çek bakayım. Ses mi geldi bir yerden? Ne oluyor? P1, P3 ne bu? Bu ne, bu mu bizim peşimize verecek? Neuro World. Neuro World. Burada. Bu ne? La Aa, lan durun. Durun dur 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 dur. Ne yapacağım ben? Lan git.
Ha burada kapı var. Doğru doğru doğru, burası vardı. Burayı aç. Aç aç aç. Aç aç lan, oyun kastı. Lan git oğlum, bu ne? Ne oluyor lan? Lan gelme. Bu hapishane mi burası? Lan yaklaşıyor. Gelme lan deli. Deli lan, ne oluyor? Her yer kırılıyor, dökülüyor. Oha o kim lan, orada da var. Git git git. Elinde silahım var. Silahım yok. Silahım nerede? Ha uzaklaştı. Uzaklaştı şu an. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Geldik. Oğlum o neydi öyle? Mahvolduk valla. Ne oluyor? Nereden? Oğlum o ne? Ne sesler geliyor? Birine bir... Oha! Lan bu ne? Yukarıdan gelecek. Işık gitti. <laughs> Ulan ışıklardan ne istediniz? Ha şurası açıldı. Ya hay ben bu işi. Hayır. Geri mi döneceğim? Açıksa oraya gitmem gerekiyor. Bir bakalım. Şurayı da kapattılar. Ulan dur dur. Sakin sessiz. Oradaydı vallahi, gördüm. Şu oda temiz mi? Al 8 batarya diyor lazım. Bu ne? Lan dur dur. Burada bir şeyler yazıyor. Safe deposit box password. Şifreleri diyor. Şimdi bunların hepsi geçiyor mu? 1593 93. Bu değil. 45 45 45 45 93 68. Aa bu oldu, tamam. Al bakayım access card. Geç şunu. Tamam. Ha şurayı açtı. Şimdi nereden gitsem, buraya mı gideyim? Yani arkadaşlar biraz içine çekmeyi başardı diyelim. Yani biraz bir oyunlar havası aldım bundan da, böyle güzeldi yani, iyiydi. <laughs> Oha dur dur, ekran gitti. O ne lan? Koşuyor. Koşuyor. Arkama bakmayacağım. Hurry up and turn the lever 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 lever. Çek çek. Ya ama ben bıktım senden ha. Bu sefer arkama hiçbir şeyime bakmayacağım. Çok sallıyor oğlum ekranı. Hangi lever'ı, hangi lever'ı, hangi lever'ı, bunu mu? Bunu işaretliyor. Bunu işaretli. Oha. Ulan zorlu. Ulan dur. Dur. Dur lan. Yakalandım. O kolu da çekmem lazım. O kolu da çekeceğim. Bana engel olmayın. Öldürürüm sizi. Çek çek çek. Lan çekmiyor. Aha. Lan beni neden bu kadar öldürmek istiyorsun?
Bu nasıl bu kadar güçlü lan? Madem bu kadar güçlüyse Hulk gibi zıplayabilir yani, madem bu kadar güçlüyse. Kurtulduk mu ondan? No, ne dönüyor bu odada? O süper bilgisayarlar. Yapay zeka işleri mi dönüyor burada? Burada ne yazıyor belli değil. Bunlar açılmıyor. Bu da açılmıyor. Vay anasını, buradaki karanlık sır da bu. Yani bu sonucumuz da hüsran arkadaşlar. Bu oyun da bize yeni bir şey sunmadı. Sakin. Allah Allah arkadaşlar, bir oyunu oynamadan nasıl bilebilirsiniz ne olacağını? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben söyledim zaten, hepsi bunların zaten birbirinin hepsi aynı zaten. Ama oynayış bakımından güzel. Ben çünkü bir oyunda böyle hikayeden çok aslında şeye önem veriyorum. Tabii hikaye de önemli ama ben oynayışa ve grafiklere, grafik de olsa iyi olur ama ben oynayışa önem veriyorum. Mesela bir oyun bir hikayeyi nasıl aktarabiliyor? Gereksiz uzatmalar falan varsa mesela ben hemen o oyundan soğuyorum. Aşağı yukarıda herkes zaten böyle. Yani bu bana özel bir şey değil zaten. Videoyu buraya kadar izlediysen ne yapman gerektiğini biliyorsun.